Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir zamandır video çekmiyorum. Şimdi güzel bir soruya denk geldim. Onunla ilgili video çekip sizinle paylaşmak istedim. Bir algoritma sorusu. Sorunun tamamını çözmeyeceğiz. Bir doktora yeterlilik sorusu. Soru çok zor değil. Sadece biraz görmeyi gerektiriyor. Zaten videonun da çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Biraz size bakış açısı kazandırır diye düşündüğüm için soruyu özellikle sizinle paylaşmak istedim. Soruyu okuyalım hemen isterseniz. Verilen n elemanlı küçükten büyüğe sıralı bir A 1'den n'e kadar dizisindeki AI eşittir i şartını sağlayan en az bir eleman olup olmadığını log n işlem karmaşıklığı ile bulan bir algoritma tasarlayarak akış diyagramını çiziniz. Bu kısmı biz yapmayacağız. Sadece kodları yazacağız. Veya diyor zaten. <laughs> İtiraf edeyim, ben şu an sizinle okuyuncaya kadar bunu V gibi okuyordum. Veya C dilinde programını yazınız diyor. Şimdi biz C dilinde programını yazalım bunun. Not düşmüş. Her sayının dizide sadece bir defa geçtiği kabul edilmelidir. Ve örnek olarak verdiği örnekte ufak bir hata var. Yukarıyı yanlış düşünmüş. A dizisi diyor. Eksi 2, 1, 3, 5, 9, 12 iken A3 yani aslında 5 olması gerekiyor indisten düşündüğünüzde. Eşittir 3 olduğu için şart sağlanıyor diyor. Ama aslında A3 bu değil. Üçüncü eleman bu değil yani. O yüzden de indisi 0 olarak değil de 1 olarak kabul ettiğini varsayıyorum soruyu hazırlayan hocanın. İndisi çünkü 0 olarak kabul edersek 3 değil 1 sağlıyor. Yani 0. indis eksi 1, 1. indis 1. Dolayısıyla 1 sağlıyor. Her iki durumda da verilen bu dizi bu şartı sağlıyor. Biz en az bir eleman var mı yok mu onu bulacağız. Dolayısıyla da bulduğumuz anda işlemi durdurabiliriz. Buradaki kritik nokta bunun log n'de çözülmesi. Tabi bir sıralı listede log n dendiği anda aklımıza direkt binary search geliyor olması lazım. Burada görmeniz gereken kritik nokta ise şu. Binary search'te yani normalde burada siz 3'ü arıyor olsanız, 9'u arıyor olsanız ya da eksi 2'yi arıyor olursanız işiniz çok kolay. Direkt binary search'te bunu çözeceksiniz. İsterseniz ben bunu binary search'te ya binary search çok küçük bir değiştirerek bunun çözümünü bulacağız. O yüzden ben bunu kopyalayayım. Beraber kodlamaya başlayalım. Binary search'ten çok çok küçük bir farkı var. Şöyle soruyu alayım buraya. Buradaki yorum satırının içine yapıştıralım. Şurası J gibi gelmiş. Tamamdır. Tamam, şimdi biz buradan çözmeye başlayalım. Öncelikle biz zaten bir binary search örnek diziyi yazalım buraya. Örnek dizimiz int array Deyip, pardon. Şöyle hemen yapıştıralım bunu buraya. Süslü parantezimizi kapatalım. Virgüllerimizi yerleştirelim. Bir de bu eksi olacak. Normal 2 olarak gelmiş. Eksi 2, 1, 3, 5, 9 ve 12'den oluşuyor. Yapacağımız şey şu. Binary search'te yaparken birkaç değişken tanımlamamız gerekiyor. Birincisi biz bu listenin uzunluğunu bir bulalım. Onun için int size eşittir deyip bu listemizin uzunluğu. Buna aslında n diyelim. N uzunluğunda olacağı için. N nereden bulunacak? Şöyle size of deyip array'in tamamının uzunluğu array bölü tamamının uzunluğu bölü ilk eleman, yani herhangi bir elemanına bölersek array'imizin uzunluğunu bulmuş olacağız. Array 0. Sıfırıncı elemanı bulduğumuzda bu array'in uzunluğunu bulacağız. Manuel de girebilirsiniz. Önemli değil ama şimdi birazdan deneme yaparken burayı ikide bir değiştirince gelip burayı da değiştirmeyelim diye array'in uzunluğunu böyle bulmak daha güzel olur. Şimdi öncelikle int low, yani ilk önce en düşük, en baştan başlayacağız. Buna 0 diyorum. Binary search'ü biliyorsanız, kodlamasını biliyorsanız zaten bu yazdıklarımı da biliyorsunuzdur. Sonra high diye bir tane üst, yani son elemanı tanımlıyorum. Bu da n-1. Bunların başlangıç değeri bu. Yani son indis. En üst gideceğimiz indis. Bu da en düşük indisimiz. Şimdi bu high low bulduktan sonra hemen bir while döngüsü ile bu işi çözelim. While'da şunu soracağız. Hiçbir zaman low high'dan büyük olmayacak. Dolayısıyla low high'a şu anda 0 ya eşit olacak veya işte küçük olacak. Eşit olduğu anda şey biter zaten. Bu şartı sağladıkça, küçük eşit oldukça devam edeceğiz. Dolayısıyla diyorum ki high. Yapacağım işlem burada şimdi orta elemanı bulmak. Hatırlıyorsanız ya çok bildiğinizi varsaydım ama yine de söyleyeyim. Binary search'te ilk önce orta elemana bakacağız. Orta elemana bakıp eğer ortadaki eleman aradığımız elemandan, biz hatta şu anda bir tane şöyle bir geçici bir sayı bulayım. Int aranan sayı diyelim. Bu da mesela ne olsun? Eksi 2. Şimdi bu eksi 2 önce listenin ortasına bakılacak. Eksi 2 3'ten büyük mü, küçük mü? Eğer eksi 2 3'ten büyükse sağa doğru gidilecek. Artık listenin solu görmezden gelinecek. Eğer eksi 2 3'ten küçükse o zaman listenin soluna bakılacak. Listenin sağı görmezden gelinecek. Her adımda listenin yarısından kurtulacağımız için log n'de biz bunu çözmüş olacağız. Bu problemi çözmüş olacağız.
Dolayısıyla şimdi orta elemanın indisini bulmam gerekiyor. O yüzden int mid diyorum. Orta eleman. Keşke hepsini Türkçe yazsaydım. Bunu Türkçe <laughs> yazdım. Int mid eşittir diyorum. Şimdi bunu bulmak için ne diyorum? Low en düşük artı, şimdi en düşükle arasındaki fark, yani en yüksekle arasındaki fark. Dolayısıyla şöyle diyorum. High eksi low, aradaki fark bölü 2. Bu bana orta indisi verecek. Yani bu indis, çünkü low'u birazdan değiştireceğim. High'ı da değiştireceğim. Bunlar değişecekler sürekli ki bu orta değişsin ve mesela biraz önce dedim ya, sağı görmezden geleceğiz. Sağı görmezden gelmek ne demek? Aslında bu high şu anda 12'ye işaret ediyorken diyeceğim ki high sen bundan sonra 3'e işaret et. Yani bundan sonra burası yok. Böylece ne olmuş olacak? Ortadaki eleman son eleman gibi olacak. Bu sefer 1'i sorgulayacağız. Öyle öyle bitecek. Şimdi diyorum ki eğer bu mid, yani ortadaki eleman, şu anda ortada olan eleman if array mid eşittir aranan elemana, aranan sayıya, o zaman diyeceğiz ki eleman bulundu. Return mid deyip şöyle diyelim hatta print f aranan Türkçe yazmayacağım. Element found in ya da at in this index of deyip hemen şey yapalım. Buraya yazalım. Mid. Bu indekste aradığımız elemanı bulduk diyeceğiz. Değilse, bulmadıysak return olmayacak. Buna return hatta 0 diyelim. Boşuna mid'i döndürmeye gerek yok. Fonksiyon burada bitsin. Main fonksiyonumuz bitsin. Sonra değilse, yani bu ortadaki eleman aradığımız sayıya eşit değilse, şu anki senaryoda değil gördüğünüz gibi. Ne diyeceğiz o zaman? Diyeceğim ki if aranan, pardon, array mid küçükse, diyeceğim ki küçükse aranan sayıdan, bu ortadaki eleman aranan sayıdan küçük. Dolayısıyla benim artık sol tarafa bakmamam lazım. Artık sol taraf öldü. Aradığım eleman bu tarafta. O zaman diyorum ki hemen low eşittir mid artı 1. Mid artı 1. Çünkü mid'e zaten baktık. Dolayısıyla artık mid artı 1 bu tarafa bakacağız.
Değilse else, küçük değilse büyüktür. Çünkü eşitlik durumunu yukarıda zaten kontrol ediyoruz. Küçük değilse büyüktür. Büyükse de o zaman high'ı değiştireceğiz. High eşittir mid eksi 1. Artık sadece bu tarafa bak demiş olacağız. Dolayısıyla işlem bu kadar. Bitti. En altta da şey diyebiliriz. Şöyle return'ın üstüne yazalım. Print f element not found. Buraya kadar geldiyse elemanı bulamadık demektir. Normal array. Şimdi bu normalde binary search. Burada çok küçük bir değişiklik yaparak problemi bizim problemin çözümüne çevireceğim. Öncelikle uygulamayı bir çalıştıralım. Eksi 2 bulundu mu? Bakın eksi 2 sıfırıncı indiste bulundu. Dolayısıyla binary search'üm çalışıyor. 2'yi arayalım. Mesela 2'nin bulunamaması lazım. Element not found. 12'yi arayalım mesela. 12'yi arayalım. 12'nin de en son indiste bulunması lazım. O da bulundu. Şimdi bizim yapacağımız tek şey şu. Bizden ne isteniyor? İ'nin I, A array'deki i'inci indekse eşit olması isteniyor. Dolayısıyla ne yapıyorum ben burada? Keşke bunu tam ekran yapsaydım. Neyse, videonun <laughs> sonuna doğru aklıma geldi. Soruyu o yüzden kopyalamıştım normalde buraya. Şimdi burada yapacağım tek değişiklik şu. Yani ben artık bu sayıyı aramıyorum. Neyi arıyorum? Ben mid, yani şu indis. Normalde biz aramayı neye göre yapıyorduk? Şuna göre yapıyorduk, değil mi? Aranan sayıyı buraya yazıyorduk. O zaman bu indise eşit mi diye bakacağız. Yani aranan sayı kelimesini çıkarıp yerine mid yazdığınızda problem istediğiniz şekilde çözülmüş olacak. Hemen çalıştırıyorum şimdi. Şu an dikkat ederseniz bakın element found at index 1 diyor. First indekste, birinci indekste eleman bulundu. Şimdi birinci indiste elemanın bulunması dediğim gibi birden dolayı sıfırıncı indis bu oldu. Yani örnekteki gibi olmadı. Niçin? Dediğim gibi örnekte başlangıç indisi 1 kabul edildiği için, ama başlangıç indisi 0 ise bunu sağlayan eleman 1'dir. Biz şimdi şöyle yapalım. Başlangıç indisi 1 0 olacağı için ara bir tane eleman daha koyalım ve tam örnekteki soruyu bulsun diye ben bir tane daha eleman ekledim. Şimdi çalıştırıyorum bakın. Element found at index of 3. Üçüncü indiste elemanı bulduk. Dolayısıyla ON'de, log n'de biz bunu çözmüş olduk. Bunun linkini paylaşacağım size. Kaydedeyim.
Yeterlik algoritma diyelim. Algoritma analizi. Algoritma analizi dersinde çıkmış bir soru bu arkadaşlar. Linki videonun açıklama kısmına koyacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.